Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda sekizinci sınıf dördüncü ünitesi olan madde ve endüstri içerisindeki ilk bölüm periyodik sistemde biliyorsunuz. Periyodik sistemde sistemin özelliklerini, sistemde bulunan farklı grupların özelliklerini öğrenmiştik. Şimdi ise periyodik tablodaki elementlerin günlük hayatta nerelerde kullanıldığından bahsedeceğiz. Aslında elementler hayatımızın her yerinde. Çünkü yediğimiz besinler, soluduğumuz hava, üzerine bastığımız toprak ve kullandığımız eşyalar elementlerden oluşmakta. Bundan dolayı da aslında yani baktığımız her yerde elementlerin varlığından söz etmemiz mümkün. Sahip oldukları özelliklere göre elementleri kullanım alanları tabii farklılaşmakta. Periyodik çizelgemizde biliyorsunuz ki yüz on sekiz tane element vardı ve bunlar atom numaralarına göre sıralanmıştı. Ve farklı gruplara sahiplerdi. Öğrendiğimiz gruplar nelerdi? Metaller, ametaller, yarı metaller ve soygazlardı. Şimdi her bir grubun sahip olduğu elementlerin birkaçı üzerinden kullanım alanları hakkında bilgi edinelim. Metallerle başlayalım. Bakır, elektriği iyi ilettiği için elektrikli aletlerin yapısında kullanılır. Demir ve alüminyum ısıyı iyi ilettiği için mutfak eşyalarında, soba ve kalorifer peteği yapımında kullanılır. Kalsiyum, diş macunu, kireç ve çimento üretiminde kullanılır. Civa, diş dolgusu, pil ve termometre yapımında kullanılır. Altın, ziynet ve süs eşyası yapımında kullanılır. Kurşun, pil, akü ve lehim yapımında kullanılır. Genel olarak da metallerle ilgili şöyle bir e, özellikten bahsedebiliriz. E, mesela ruj, saç boyası, resim boyası, bunları düşündüğümüzde farklı renklere sahipler ve parlak olma gibi özellikleri de söz konusu. Bunları içlerinde bulunan metaller aslında onlara sağlamakta. Bir diğer grubumuz ametaller. Flor, teflon üretiminde, diş macunu yapısında ve kimyasal üretiminde kullanılır. Karbon, naylon imalatında kullanılıyor. Yani plastik malzemelerin yapısında bulunan bir element. Azot ve hidrojen, bu iki element bir araya getirilerek gübre ve temizlik malzemesi yapımında kullanılan amonyak bileşiği oluşturuluyor. Amonyak bileşiği de Bundan bir sonraki konuda yer alan asit bazlar içeriğinde baz bölümünde verilen örneklerden bir tanesi. Amonyak bir bazdır. Klor, mikropların öldürülmesinde kullanılır. İyot, tıpta tedavi amaçlı kullanılır. Kükürt, meyveleri saklamada, havai fişek ve kibrit yapımında kullanılır. Yarı metallere geldiğimizde ise bor, işlenerek ısıya dayanıklı cam imalatında, roket yapımında ve nükleer santrallerde ateşleyici olarak kullanılır. Silisyum, güneş enerjisi paneli, telefonlarda ve bilgisayarlarda bulunan çiplerin üretiminde kullanılır. Ve son grubumuz olan soy gazlara örnek verecek olursak, helyum yanıcı olmayan bir gaz olduğu için uçan balon ve zeplinlerde, derin dalış tüplerinde, kaynakçılıkta, nükleer santrallerde soğutucu olarak kullanılır. Neon, ışıklı reklam panolarında neon lamba olarak ve paratonerlerde kullanılır. Paratoner biliyorsunuz ki yıldırım savardır. Yıldırımın düşerek e, yapılara zarar vermesini engelliyor. Argon, metallerin saflaştırılmasında, çelik sanayisinde, çift cam ve ampul yapımında kullanılır. Videomuza burada son veriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.